Herkese merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sofralarınızı süsleyen, ağızda eriyen çok nefis bir kurabiye yapacağız. Bu şekilde yoğurma kabıma 200 gram margarinimi ekledim. Tereyağı da kullanabilirsiniz. 5 yemek kaşığı tepeleme yemek kaşığı olacak. Pudra şekerimi ekliyorum ve 3,5 yemek kaşığı da nişastamı ekliyorum. Ben buğday, mısır fark etmez. Hangisi elinizde varsa o şekilde kullanabilirsiniz. Ve bu şekilde güzelce malzemelerimi ekledim. Bir çay bardağı da sıvı yağımı ekledim. Ve bunları güzelce karıştırmadan önce vanilyamı da ekliyorum. Ve bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Oda sıcaklığında margarin olacağı için bu şekilde biraz havalar soğuk olduğu için margarinimiz biraz sert oluyor. Peteğin üstünde bu şekilde benim gibi eritebilirsiniz. Oda sıcaklığına getirebilirsiniz yani. Güzelce karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumu ekliyorum. 2 su bardağına yakın un kullandım. Bu şekilde unumu yavaş yavaş ekliyorum arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz üzere her unun kalitesi aynı olmuyor ve kullanım miktarı da aynı olmuyor. Bu şekilde güzelce yoğuruyorum. Hamurum ele yapışmayan ama kulak memesi kıvamında yumuşacık bir hamur olması gerekiyor. Biraz unumu yedirdikten sonra bir su bardağından bir parmak eksik, yani 2 su bardağına yakın un kullanmış oldum dediğim gibi. Ekledim ve tepsime bu şekilde yağlı kağıdımı serdim. Hamurun kıvamını görüyorsunuz, yumuşacık ve ele yapışmayan bir hamur oldu. Bu tarifte kabartma tozu yok arkadaşlar. Elimle ceviz büyüklüğünü aldım ve serçe parmağımla ortasına bastırıyorum. Şeklimiz bu olacak arkadaşlar. Bu şekilde şekillendireceğim. Önce elimle güzelce yuvarlıyorum. Ve serçe parmağımla tam ortasına bastırıyorum. Hepsini bu şekilde hazırladım. 150 derece fırında 15 dakika pişirdim ve servise hazır ettim. Ben üzerlerine soslarla süsledim arkadaşlar. Siz de isterseniz sade çikolatayı benmari usulü eritip bu şekilde ortalarına koyabilirsiniz ya da bu şekilde sadece tüketebilirsiniz. Çünkü ağızda eriyor. Gerçekten kurabiyenin lezzeti başlı başına yetiyor. Harika oldu gerçekten. Ben çok beğeniyorum bu tarifi. Senelerde de yapıyorum. Tam tariftir. Hiçbir şekilde yanılma, şaşma olmaz tariflerimde. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. İyi günler, iyi seyirler.